Kaç diyeyim, doksan sekiz senesinde falan Damal'da iş nedeniyle bulundum. dört sene, hatta altı sene arası. O ara Fidan teyzeyi tanıdım. E, Fidan teyzenin yanına geldik gittik. Öyle bir şeyler öğrendik. Aslında e, temel taşımız da Fidan teyze. Yani bize öğreten kişi, gösteren kişi, anlamlarını anlatan kişi, geçmişini anlatan kişi Fidan teyze. Bebeğin çıkış noktası da Fidan teyze.
Yani bir işin duayeni o.
Tabii, tabii ki de. Meslek Lisesi giyim bölüm mezunuyum. Ee, bu da benim hani önceden babaannemin giydiği kıyafetti. Aslında yabancı olduğum bir şey değildi. Hani kendi alanım olduğu için, giyimde de nakış, süsleme alanları olduğu için hani çok zor olan bir şey olmadı. Ustalık zaten bizler hani okuldan mezun olunca onları alıyoruz belgelerini. Çıraklık eğitimlerinden son belgemi aldım, başladım öyle. Şu anda devam ediyorum. Halk eğitimi Damal Bebeği hocası olarak girdim. Halen daha öyleyim. Peştemali. Arkadaşımız da onu yapıyor. Farklı farklı renklerde farklı farklı motifler kullanıyor. Şu arkasındaki saç ipi. Buradaki bir arkadaşımız da tamamen boncuklarla rengarenk saç ipi yapıyor. Buradaki arkadaşımız da bebeğe giyilen tamamen kıyafetlerin hepsini bu arkadaşımız makinede dikiyor.
Oradaki arkadaşımız da bebeği yapıyor. Tamamen bebeği sıfırdan e, giydiriyor, bitiriyor, koyuyor.
Bu son aşama mı?
Son aşama. Evet, arkadaşımızın elinde olan ve bu arkadaşımızın elinde olan son aşama. Oradan tamamen hani ekmeği fırına verirsin ya, fırınlanmış, oradan çıkmış hale dönüşüyor ve tezgahlarımıza geliyor. Buradaki arkadaşımız bebeğimizin sandırığını yapıyor. Sandırık dediğimiz şunlar. Şurada üç renk: yeşil, kırmızı, siyah, e, gökkuşağının aslında anlamları. Yani tamamen gökkuşağını, doğayı temsil eden renkler kullanılıyor. Arkadaşımız onu yapıyor. E, hayat ağacı var, havuz var. Yani ben bebe, damal bebeğini anlatmaya kalkarsam aslına bakarsanız kadınlar tamamen hayallerini, ümitlerini, sevinçlerini, mutluluklarını tamamen e, motiflere e, vermişler. Onlarla beraber işte böyle şeyler çıkmış ortaya. O da kadınlarımız için şimdi ekmek kapısı oluyor.
Boncuklar var burada.
Evet, boncuklarla tamamen şu torlar, başlıklı, başındaki şeyler, topları tamamen boncuğa dayalı.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor?
Kursumuzda şu an itibariyle yirmi üç kişi, yirmi üç kadın çalıştırmaktayız. Bunlar İşkur destekli. Ufak da olsa aile ekonomilerine katkı sağlıyor. Hem burada işi öğreniyorlar hem de ücret alıyorlar İşkur destekli. Ee, binamız ve kursumuz Ardahan Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğiyle, e, şu an için çalıştırılıyor. Bu şekilde de devam edecek. Damal bebekleri hani bu bina ve kurs açılmadan önce evlerde kadınların kendi işte çabalarıyla yaptıkları bir şeydi. Biz bunları toparladık. Tek elden, orijinal bir şekilde ilimize gelen turistlerin de veyahut da buradan hediye götürmek isteyenlerin daha kolay ulaşabilecekleri bir mekan haline geldi.
Ben Sümeyye. Ben de Niğdeliyim. Buraya geldim. Bu bebeğin yapımını öğrendik. Burada kursiyer olarak çalışıyoruz. Ben de kolçak denilen şu parçayı takıyorum son olarak. Yani bu şekilde.
Nasıl yaptığınız işte memnun musunuz?
Tabii ki yani çok farklı bir şey. Bizim oralarda olmayan bir kültür. Farklı anlamları, bir sürü malzemesi, emeği var. Yani güzel bir şey. Öğreniyoruz.
Kaç aydır bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık iki buçuk ay oldu. Zaten üç buçuk aylık bir kurs süreci. Bu şekilde yapıyoruz.
Halime Kahya.
Ee, evet, burada siz e, kemer yapıyorsunuz.
Kemer yapıyoruz.
Ne zamandan beri?
Biz e, zaten kursiyer olarak devam ediyoruz. Yaklaşık üç ay oldu. üç aydır bu işi yapıyorum. Severek yapıyorum. Güzel bir uğraşı. Ee, Ardahan'ın kültürünü gelecek nesillere aktarmaya vesile oluyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Burada rengarenk boncukların içerisinde güzel bir dünya kurduk. Güzel bir ortam. Çok güzel.
Alıyoruz. İlk önce soyunduruyoruz. Tamamen içlerini bir bez parçasıyla dolduruyoruz. Sert olsun. Bir de plastikleri çok iyi olmadığı için dayanıklı olsun. Ondan sonra onları dikiyoruz. Dikim aşaması bittikten sonra giydirmeye başlıyoruz. Normalde hemen bebek alınır alınmaz giydirilmeye başlanmıyor. Bu işlemler yapıldıktan sonra giydirilmeye başlanıyor.